2025 yılı Hollanda ehliyet sınavı ile ilgili genel bir bilgi vermem gerekirse, eğer yurt dışından gelen insanlar olarak expatsak, yani nitelikli göçmensek ehliyetimizi direkt değiştirebiliyoruz. Eğer değilsek, evlilik birleşmesi, ticaret, iş, iltica, inburgering statüsünde geldiysek mecburen Türk ehliyetimizi değiştiremiyoruz. Ne kadar saçma, değil mi? <laughs> Sanki onlar farklı yerden aldılar Türkiye'de, ben farklı yerden aldım. Ama böyle bir şart getirmişler. Ehliyetinizi burada 6 ay kullanabiliyorsunuz. 6 aydan sonra kullanamıyorsunuz. Mecburen değiştirmek zorundasınız. Bununla ilgili CBR denen kuruma başvuruyorsunuz. Başta teori, sonra pratik sınava giriyorsunuz. Teori sınavı dediğimiz sınav 50 sorudan oluşuyor ve 6 tane hata yapma şansınız var. Fiyatları ile ilgili bilgiler var YouTube kanalımda. En düşüğü Hollandaca girerseniz 54 euro. Buna tercümanlı da girebiliyorsunuz. 114 euro CBR'a veriyorsunuz. Tercümanı da 230 euro veriyorsunuz. Bu sınavı geçtikten sonra nedense kimse bir seferde geçemiyor. Geçenlere gerçekten bravo. Geçtikten sonra ise pratik sınavına giriyorsunuz. Yani direksiyona başına biniyorsunuz ve araba kullanıyorsunuz. Ondan sonra da ehliyetinizi alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra belki gözlerinizde problem varsa benim gibi bir sağlık raporuna ihtiyaç oluyor. Zaten sınava girmeden önce, pratik sınavına girmeden önce size orada ufak bir test yapıyorlar. İşte 25 metre öteden bir plaka okutuyorlar. Eğer bir problem yoksa devam ediyorsunuz. Yok, gözlerinizde bir problem varsa CBR sizden bir rapor istiyor. Bu raporu da bir gene 45 euroya yakın bir bedel ödeyerek alıyorsunuz. Bu raporla beraber gidiyorsunuz RDW belediye ve ehliyetinizi alıyorsunuz. Olay bu kadar.